Erdal İnönü, koalisyon hükümeti içinde beraber çalıştıkları sürede ortaya koydukları uyumlu ve verimli çalışmadan dolayı Başbakan Tansu Çiller'e teşekkür etti. Erdal İnönü'nün ülkede demokrasinin tıkandığı bir dönemde siyasete girerek örnek bir davranışta bulunduğunu söyledi. Başbakan Çiller, Erdal İnönü'nün demokrasi sınavında önemli bir kişilik olarak ortaya çıktığını belirterek şöyle dedi.
Son iki koalisyon hükümeti önemli demokrasi sınavı vermiştir. İki ayrı partinin, sağ ve sol partinin birleşerek kurdukları koalisyonun uyumla çalışabileceğini ve memleket meselelere yönelerek köktenci bir dizi çözümler bulabileceğini göstermiştir.
Başbakan Çiller, hükümetin üç aydan kısa sürede ülkenin önemli sorunlarını ele aldığını belirtti. Önümüzdeki dönemde resmi gazetenin dolu dolu çıkacağını anlatan Çiller, hükümetin pek çok çalışmayı bitirerek Cumhurbaşkanı'na sunduğunu kaydetti. Tansu Çiller şöyle devam etti.
Önümüzdeki haftalar içerisinde bütün bunları daha yakından görme imkanı bulacağız. Dolayısıyla koalisyon hükümeti gayet iyi çalışmıştır, uyumlu çalışmıştır, bir demokrasi sınavı vererek çalışmıştır.